Birikim TV online derslere hoş geldiniz. Dersimizin adı biyoloji, konu sinir sistemi. Sinir sistemi her sistem gibi sistem organlardan, organlar dokulardan, dokular da hücrelerden oluşur ya. İşte sinir sistemi de sinir hücrelerinden oluşmuş bir sinir doku halinde ve bu sinir hücrelerine nöron diyeceğim. Peki başka sinir dokuda hücre tipi var mı? Evet var. Onlara da glia diyeceğim. Ama öncelikle işlememiz gereken yer, tanımamız gereken yer sinir dokudaki nöronlar. Nöronlara baktığım zaman bir hücre gövdesi, ki bu hücre gövdesinin içinde organellerim var. Çekirdeğim, mitokondrim, işte ERM gibi. Ve hücre gövdesinin üzerinde kısa uzantılar olduğunu görüyorum. Bu impuls alırken işime yarayacak. Sonra bir tane ana uzun hat doğrultusunda uzandığını görüyorum bir kolun. Bu kola da akson diyeceğim. İşte elektriksel ve kimyasal değişim, yani impuls dediğimiz sinir iletimi dendritten hücre gövdesine, hücre gövdesinden akson boyunca bir sinir hücresi üzerinden, yani nöronun üzerinden aktığını göreceğim. Evet, baktığım zaman aksonun kimi zaman kılıftan oluştuğunu, ki bu kılıfa miyelin kılıf diyeceğim. Miyelin kılıf sayesinde impuls iletiminin daha hızlı olduğunu keşfedeceğim. İşte bu miyelin kılıfın aslında yağlı bir tabakadan oluştuğunu, bir şekilde bir kablo gibi elektriksel izolasyonu sağladığını keşfedeceğim ileriki slaytlarımda. Evet, nöronları tanıdık bu şekilde. Çeşitli nöron tipleri var. Duyu nöronu, ara nöron ve motor nöronu olmak üzere. Ve bir impuls reseptör denen özelleşmiş alıcı hücreler tarafından impulsa çevrilecek. İmpulsa çevrilen bu potansiyel öncelikle vücudumuz üzerindeki duyu nöron tiplerine iletilecek. Duyu nöron tipleri aldığı uyarıları merkezi sinir sistemine iletecek. Merkezi sinir sistemi neresi? Beyin ve omurilik. Oradaki nöronların adı ne? Ara nöron. Burada gelen bilgi değerlendirilecek ve oluşan cevap motor nörona iletilecek. Motor nöron ne yapacak? Merkezi sinir sisteminden aldığı bilgiyi efektör organa, yani kas veya beze iletecek. Baktığınız zaman nöron çeşitlerindeki akış ne şekilde? D, A, M. Duyu nöron, ara nöron ve motor nöron. DAM kodunu kullanabilirsiniz. Bu şekilde Baktığımız zaman reseptörler çeşitli çeşitli, kemoreseptör var, işte mekanoreseptör var, işte kimi sese, kimi işte tada, kokuya, basınca duyarlı çeşit çeşit reseptörlerin olduğunu da hatırlatmak isterim. Şimdi slaytımız da ilerlerse, sağlıklı bir insanda mesela bu soruyu çözelim ilerleyene kadar. Bir uyarıya verilen tepki 3. sırada kime ulaşır? Reseptör, duyu nöron, ara nöron. 3. sırada ara nörona ulaştığımı bileceğim. Bunu sıralama olarak devam ettirtebiliriz. Ara nörondan sonra motor nöron gelecek, motor nörondan sonra efektör gelecek zaten. Şimdi gelelim ikinci sinir hücresi tipime, glialara. Çeşitli şekillerde özelleşmiş glialar. Kimi şeyler, ne derler, mikropları yok ediyor. Kimi bakalım desteklik sağlıyor bizim nöronlara. Ama kesinlikle bunların üzerinden impuls iletimi gerçekleşmeyecek. Mikroglia dediğimiz mesela mikropları fagositozla yok eden tip. Şivan hücreleri var. Hani demiştim ya miyelin kılıf oluyor bazı aksonlarda. İşte bu nöronların aksonları için ama çevresel sinir sistemindeki nöronlar için miyelin kılıf üreten şivan. Şivan çevresel şeklinde ŞÇ uyumuyla kodunuzu tamamlayabilirsiniz. Peki merkezi sinir sistemininkileri kim üretecek? Oligodendrositler üretecek. Ependim tipleri var. Bu da merkezi sinir sistemindeki bu nöronlara desteklik sağlıyor, boşlukları üretiyor ve beyin omurilik sıvısını üretiyor. Astrositler var. Tabii ki her bir nöronun metabolizması var. Madde alışverişi ihtiyaç duyuyor. İşte bu madde alışverişini düzenleyen astrosit destekleyen hücre tipim olacak glia çeşitlerinde. Gliaları da bitirdik. Şimdi esas mevzumuz neydi sinir sisteminde? İmpuls iletimi. Şimdi bu impuls iletimi nasıl oluşacak? Nasıl akışı sağlanacak? Bir impulsun oluşabilmesi için eşik değer gerekiyor. Ve her nöron tipi için bu eşik değer farklıdır. Eğer bir nörondan bahsediyorsam onun kendine has bir eşik değeri var. Eşik değerin altında herhangi bir uyarı verilirse cevap vermeyecek. Tepki sıfır. Uyarı şiddeti arttırılıyor, arttırılıyor. Eşik şiddetine geldiği anda Tepki vermeye başlıyor nöron. İşte verdi tepkiyi. Tepki sona erdi. Eşik değerin üzerinde şiddet verdiğim zaman uyarıda yine aynı tepkiyi verdiğini görüyorum. Tek bir nöron için ama. Bir nöron demeti kullandığım zaman, bir sinir demeti kullandığım zaman her sinirin tepki şiddeti, eşik değeri farklı olacağı için vereceği tepki de değişecek. Bakıyorum en düşük tepki şiddeti en ufacık uyarı şiddetine sahip olan tepki şiddetine sahip olan hemen o uyarıya cevap verdi. Sonra uyarı şiddetimi arttırdığımda eşik değeri ve üzerinde olan nöronum tepki verince şu şekilde merdiven basamağı şeklinde bir grafikle karşılaşıyorum. Bunu unutmayacağız. Yani tek bir nöron mu yoksa sinir demeti mi? Bunun ayrımını iyi bilmek gerekiyor. Peki ben uyarının şiddetini arttırdıkça başka ne oluyor benim sinir sisteminde? En basit örneğidir. Ilık su, uyarı şiddetini arttırdığım versiyonu sıcak su. Ne oluyor peki baktığım zaman? Nörona verilen uyarı şiddeti arttırıldığında, ılık sudan sıcak suya geçtiğinde daha sık, 3 değil 2, 4, 6 sıklıkta ve daha fazla sayıda 3 değil 5 tane impulsun oluştuğunu görüyorum. Sıklığı ve daha fazla sayıda oluştuğu impulsun gerçek durumudur. Daha sık ve fazla sayıda. Peki ne oluyor? İmpulsun iletimi ne şekilde ilerliyor? Bir onu görelim. Yani bu elektriksel iletim boyutu nedir bunun? Bir nöronda meydana gelen elektriksel değişimlere aksiyon potansiyeli diyeceğim. Ve bu aksiyon potansiyel şu şekilde polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon ve dinlenme haline geri dönüş şeklinde durumlarla karşılaşacağım. Polarizasyon durumunda nöronun uyarılmamış hali, dinlenme hali olarak zihnimizden geçecek. Hücrenin içinin negatif, hücrenin dışının pozitif olduğunu göreceğim. Hücrenin içinin negatif yapan faktör potasyum yani K, dışarıyı negatif yapan faktör ise sodyum olacak. Peki bu normalde difüzyonla olabilecek bir iş değil. K'lar zorla, K'lar zorla içeride tutuluyor, Na'lar zorla dışarıda tutuluyor. O zaman bir nevi pompa içeriye K'yı, dışarıya Na'yı akıtmakta. O yüzden polarizasyon konumunda sodyum potasyum pompası çalışır ve ATP harcanır diyeceğim.
Sonra ne oluyor? Depolarizasyon. Yani oradaki kutuplaşma, içerinin negatif dışarının pozitifleşmesi bozulacak. Depolarize olacak. Nasıl olacak? İşte nöron uyarıldığında zardaki potasyum kanalları açılacak ve içeriye sodyumlar, Na'lar girmeye başlayacak. Depolarizasyon konumunda kim var? İçeride K ve sodyum yani Na var. Şey olarak, polarize olarak, kutuplaşma olarak ne görüyorum? Bozgunluk. İçerisi eksiydi, artık artı oldu. Dışarısı eksi oldu. Şimdi depolarizasyon tamamlandığında zardaki sodyum kanalları kapanacak, potasyum kanalları açılacak. Tekrardan bir polarize durum gerçekleşecek ama polarizeden farkını söyleyeceğim. Dışarıya K çıkacak, içeride Na kalacak. Tekrar polarize olacak, yani içerisi eksi dışarısı artı olacak. Ama bakıyorum iyonlara. Polarizede içeride K vardı, repolarizede içeride Na var. İyon bakımından tam zıt ama kutup olarak, artı eksi olarak tıpkı polarizedeki gibi içerisi eksi dışarısı artı olacak. Sonra ne olacak? Tekrar repolarizeden polarize duruma geçecek ve impuls iletimi tamamlanmış olacak. Şunu unutmayın. Bir nöron impuls iletiminden sonra ancak ve ancak dinlenme durumuna geldiğinde yeniden uyarılabilir. Herhangi bir repolarizasyon ya da depolarizasyonda tekrar bir uyarım söz konusu değil. Ve tabii ki impuls iletimi sonucun süresince ATP tüketilecek ve üretilecek. En basiti polarizasyon durumundaki sodyum potasyum pompasında kullandığımız ATP gibi. İşte bu kimyasal, elektrokimyasaldır dedik ya impuls iletimi için. Bu ATP kullanılması kimyasal versiyonu. Peki elektriksel versiyonu ne? İşte burası. Polarizasyonda dinlenme halinde eksi 70 milivoltken depolarizasyonla beraber artı 40 milivolta çıkıyor. İşte bu da elektriksel. Sonra tekrar repolarizasyonla içerinin eksi dışarının artı olmasıyla eksi 70 milivolta düştü. İşte bu aksiyon potansiyeli benim elektriksel durumumun göstergesi olacak. Bakalım devamına. Yine takıldı biraz ama inşallah.
Geldik. Şimdi bir nöron kendi bedeni üzerinde elektrokimyasal iletimini gerçekleştirdi. Ama her nöron başka nöronla temas halinde olabilir. Ama bu teması direkt bir temas yok. Sinaps denen iki nöron arası bir boşluk var. Bu elektriksel iletim o boşluktan karşı tarafa nasıl geçecek? İşte şimdi bunu öğreteceğim. Sinapslardaki elektriksel iletimi öğreteceğim. Bunun için dendritten aksona elektriksel iletim geldi ya. Aksonun uçlarında nörotransmitter maddelerin taşındığı bir sinaptik yumru kısımları var. Bu yumrulara kalsiyum girecek ve kalsiyumun içeriye girmesiyle beraber bu keselerin içindeki nörotransmitter maddeler boşluğa salınacak. Ve bu nörotransmitter maddeler boşluğa salındı, karşı taraftaki nöronun dendritine ulaşacak. Nörotransmitter maddeler ikinci nöronun dendrit zarının reseptörüne bağlandığı anda sodyum kanalları açılacak o dendritte ve ne olacak? İmpuls depolarize formda akmaya başlayacak. İşte ilettik. Bu kadar. Peki her nöron nörotransmitteri salgıladığı diğer dokunduğum her ikinci nöronu etkiler mi? Hayır. Bir seçici direnç söz konusu. Tüm sinapslardan geçmiyor her impuls. Seçici direncimiz var. Belirli bir yolda ilerleyecek impuls ve hedef organını uyaracak sadece. Onun için bir nörondan diğerine geçişi önleyecek durdurucu sinapslarım var. İletimini sağlayacak kolaylaştırıcı sinapslarım da var. Bu da gerçekten büyük bir nimet bedenimiz için. Şimdi nöron boyutunu öğrendim. Sistem boyutuna gelelim. Vücudumuzun sinir sistemi iki adet. Bir merkezi, iki çevresel sinir sistem. Merkezi sinir sistem dediğimiz şey iki merkezden oluşuyor. Beyin ve omurilik. Bunları merkezi sinir sistemde işleyeceğim. Geri kalan bunlardan çıkan her dallanmış sinirim, tüm vücudumu saran sinirim çevresel sinir sistemi olacak. Önce işleyeceğimiz yer beyin ve omurilik olacak. Sonrasında da çevreseli inceleyeceğiz. Bir beyine bakalım. Beyin dediğimiz şey kafatasının içinde ve çeşitli zarlardan oluşuyor. Bu zarların arasında özellikle örümceksi zar ve ince zar arasında beyin omurilik sıvısı var. Bu beyin omurilik sıvısı beyni darbelere karşı koruyacak, artıklarını alacak, ihtiyaç duyduğu maddeleri beyne sağlayacak. Sonrasında ince zarda da ne olacak? Kan damarları içeren bir beynin besleyicisi zar göreceğim.
Ancak slide devam ederse beynin çeşitli bölgeleri var. Bunlardan bahsedeceğim size. Beyin kabuğu gibi. Beynin bölümlerine geldim. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere 3 çeşit olacak. Ön beyin dediğimiz yer uç beyin ve ara beyin. Uç beyinde bilmen gereken şey şu. Dışta ak, dışta boz, içte ak madde kısımlarını göreceğim. Ortadan ikiye yardığımda. Boz maddenin olmasının sebebi nöronların gövde ve dendritleri, ak olmasının sebebi de aksonların olmasının sebebi. Aksonlarda da hani yağlı miyelin kılıf vardı demiştim ya. Oradan sebep ak versiyon, ak görüntü olduğunu düşünebiliriz. Peki uç beynin diğer adı beyin kabuğu. Beyin kabuğunun spesifik özellikleri vardır. Kesinlikle unutmayacağız. Beyin kabuğu dediğimiz şey 1. İskelet kaslarının istemli hareketi, 2. 5 duyu organlarının değerlendirilmesi, 3. Entelektüel tüm faaliyetler, öğrenme, hafıza, bilinç, konuşma gibi durumları gerçekleştiren tarafımız. Sonra bu beyin kabuklarının loblara ayırırsak mesela 5 duyu organım demiştim ya, o duyulardan dokunma, tatma, koku yan lobta. İşte görme lob arka lobta. Şakak lobunda duyma var. Ön lobta dedim ya entelektüel kısım, konuşması, problem çözmesi, karar vermesi vesaire bunlar var. Ön lobta ekstra bilmen gereken şey istemli kas hareketlerinin olduğu alan burası. Bunu unutmayacağız. İstemli kas hareketleri uç beyinde ya da beyin kabuğundadır, onun da ön lobundadır diyeceğiz. Geldik ara beyine. Ara beyinde bilmen gereken şey burada talamus, hipotalamus ve epitalamus denen 3 adet bölge var. Talamus dediğimiz şey uyku hariç diğer tüm duyu organlarının, tüm impulslarının geçtiği bir kavşak noktası. Talamusu unutmayacağız. Uyku uyanıklık durumlarını ayarlayacak. Uykuya dalış ve uykudan uyanış gibi. Hipotalamus bölgesi ise ne yapacak? Bizim homeostazimizi, kararlı iç dengemizi sağlayacak çoğu faktör bunun görevinde. Vücut sıcaklığı, açlık, tokluk, öfke, heyecan, su dengesi, biyolojik ritim gibi. Epitalamus bölgesi ise bizim biyolojik saatimizi düzenleyecek. Biyolojik saat nedir? İşte sabahın, her sabah neden işte tatil olmasına rağmen 8'de uyanıyorsun? Çünkü biyolojik saatin yüzünden. İşte neden acıkıyorsun saat 9'da? Biyolojik saatin yüzünden. Burada epifiz denen bir bez olacak. Epifiz bezinin salgıladığı şey senin biyolojik ritmini düzenleyecek olan şey olacak.
Geldim orta beyne. Orta beynin bilmen gereken iki şeyi var. Bir, görme ve işitme refleksi. Görmenin refleksi nedir? Göz bebeğinin küçülüp büyülmesi. İşitme refleksi nedir? Özellikle köpeklerde, kedilerde düşünün, kulakların dikleşmesi. İkinci görevi ne? Dinlenme halinde ise bile bizim vücudumuz bir tık kasılı durumdadır. Kas tonusu denir buna. Bu kas tonusunun ayarlanması da kimin görevidir? Orta beynin görevidir. Sonra kime gelelim? Arka beyine geleceğim ama arka beyinde beyinciği göreceğim. Beyincikte bilmem gereken şey şu: beyincik bizim denge merkezimiz. Denge merkezi ne demek? Kas ve gözle ve işitmeyle beraber bedenimiz bir dengeli yürümek zorundadır. Mesela bebeklerde beyincik iyi gelişmediği için düşerler, tam yürüyemezler. Beyinciğin özelliği yine dışta boz, içte ak madde göreceğim. Vücudu dengede tutacak. Beyincikten sonra arka beyinde omurilik soğanı var. Omurilik soğanı bizim hayati reaksiyonlarımızın hemen hemen hepsini kontrol ediyor. Kim bu? Dolaşım, solunum, sindirim, boşaltım, bunların sistemlerinin hepsi omurilik soğanının görevinde. O yüzden buna hayat düğümü de denir. Kalp atışı, soluk alıp verme hızı vesaire bunun görevindedir. Bir yer daha var, pons diye. Burası gibi geçiş bölgesi. Omurilik soğanıyla birlikte soluk alıp verme hızımızı kontrol ediyor. Memelilere özgü bir alandır pons, bunu unutma. Genelde de sorularda çıkar. Arka beyinde bulunan pons, omurilik ve beyinciğin üçlü versiyonunun adı beyin sapıdır. Beyin sapında kimler bulunur diye sorarsa unutma lütfen. İşte bu şekilde ne yaptık? Merkezi sinir sisteminin beyin kısmını hallettik. Şimdi geldik omuriliğe. Omurilikte bilmen gereken şey, enine kesidini incelediğinde bu sefer dışta ak, içte boz madde görüyorum ve ön arka köklerinin olduğunu görüyorum. Şu şekilde lütfen önemse. Ön kök ve arka kökten çeşitli nöronlar girecek çıkacak. Hangisinden hangi nöron çıkıyordu? Duyu, ara, motor. Ben öğreteceğim şu an sana. Bir, şunu bil. Bir aracın motoru önde midir? İşte ön kökünden de motor nöron çıkacak omuriliğin. Ön kökünden motor nöron çıkacak. Giren nereden girecek o zaman? Duyu nöronu girecek olan DAM, DAM demiştim. Duyu nöron arkadan girecek. Sonra ara nöron omuriliğin içinde motor nöronla beraber ne yapacak?
çıkış yapacak nöronlar. Peki bu nöronlar ne işe yarayacak? Bu nöronlar refleks hareketlerini düzenleyecek. Alışkanlık haline gelmiş hareketleri düzenleyecek. Bu alışkanlık, bu reflekslerin nöronları hep omurilik üzerinden çıkacak ve ilgili yere, organa iletilecek. Bunu unutma. Refleks. Refleks nedir? İstem dışı yaptığımız hareketler. Kimi doğuştan geliyor, kimi öğrenilmiş olarak. Öğrenilmiş olanlar uç beyinde, entelektüel kısımda öğrendikten sonra olayı omuriliğe aktarılacak. Bunu unutma. Doğuştan gelen reflekslerimiz neler mesela? Emme refleksi. Mesela ne? Göz bebeği refleksi, büyüyüp küçülmesi. Diz kapağı refleksi. Peki sonradan öğrendiklerime örnek ne? Mesela limonun ekşi gelmesi, yüzümüzü kırıştırmamız, yüzme, piyano çalma. Bunlar önce uç beyinden, sonra kimden gelen şey, sonra omuriliğe geçen durumdu. Peki bir refleks uyarısı geldiği zaman akış ne şekilde? Akış şu şekilde. Önce reseptör alacak uyarıyı duyu nörona getirecek. Duyu nöron nereden girecek? Arka kökten girecek omuriliğe. Ara nörona iletilecek omurilik içindeki. Sonra motor öndeydi. Ön kökten çıkan motorla beraber efektör organıyla dizimiz atabilir mesela. Ya da iğne battığında elimizi refleksif olarak çekebiliriz diyeceğim. Omuriliği de bu şekilde işledik mi? Bitti. Beyin omurilik kısmı bitti. Şimdi çevresel sinir sistemine geçeceğim. Çevresel sinir sisteminde de otonom ve somatik olmak üzere ikiye ayıracağım sistemi. Somatik sinir sistem istemli çalıştırdığın iskelet sistemini uyaran nöronlardan oluşacak. Bu nöronlar yürümeni, yazı yazmanı, konuşmanı, resim çizmeni, istemli hangi hareket yapıyorsan onları kontrol edecek. Otonom sinir sistemi ise, ki bu arada somatik sinir sistemi çok hızlı hareket ettiği için miyelinli kılıflardan oluşacak. Otonom sinir sistemi ise ne yapacak? Genelde miyelinsizdir, yavaştır, uzun süreli çalışır ve senden bilinç, senin bilincine bağlı değildir. Bilinçsiz olarak içeriğinde çalışan sinirlerdir. Örnek olarak mesela iç organlarımız en güzel örnektir. Bizim kontrolümüz dışında otonom sinir sistemimizde çalışan organlarımızdır diyeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bitirdik. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.